أمجادنا تاريخنا وسلامنا إسلامنا ملأ الوجود جمالا فاسأل خيول العز حين تسأل.
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi esta'in ve usalli ve usellimu ala men bu'atha rahmeten lil alemin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'd. Kan, balgam, tükürük veya kusmak, bunlar orucu bozabilir mi? Başta kan, alimler demişler ki şayet kasıtlı bir şekilde yutarsan muttefakun aleyh, ihtilafsız bir şekilde orucun bozulur. Yok kasıtlı bir şekilde değil ve o kanın çokluğu tükürükten daha azsa, tükürük hükmünde sayılmıştır ve kişinin orucunun bozulmayacağını söylemişlerdir. Balgam şayet mideden geldiyse bozulmayacağını söylemişler. Beyinden geldiyse, beyinden geldikten sonra da kendi isteğiyle bunu yuttuysa bozulacağını söylemişler. Yok hastalıktan dolayı beyninden geliyor ve kendisini de bundan korumaktan muhafaza edemiyor. Zor bir mesele. Dolayısıyla aynı şekilde bu balgamı yutmanın da orucu bozmayacağını söylemişler. Kusmak peki? Kusmak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde de buyurduğu gibi men zara'ahul kay'u felâ kadâ aleyhi. Kim Müslümanlar kusarsa, kim kusarsa bunun orucu bozulmamıştır. Ama sıkıntı şurada. وَمِنْ اسْتَقَاءَ فَعَلَيْهِ الْقَضَى. Kim kendi isteğiyle kendisini kusturursa, kendi isteğiyle kusmak isterse, tabiri caizse parmağını ağzına koyuyor, kusmak istiyor veya kusması kendi fiiliyle meydana geliyorsa bu kişinin orucu fealeyhil kada, buna oruç gereklidir. Yoksa kendi isteği olmaksızın hastalandığından dolayı, baş dönmesinden dolayı kustuysa bunun orucunun bozulmayacağını söylemiştir. İhtilaf şurada var. Tamam, kustu. Kendi isteğiyle de kusmadı, dedik ki orucu bozulmamış. Ağzındakilerini yutarsa hükmü ne olur? Ağzındakilerini yutarsa, kustuğunu tekrar yutarsa bunun bozulacağını söylemiş. Dolayısıyla kişi kustuktan sonra ağzını çalkalaması lazım. Elinden geldiği kadar ağzını, dişlerini, dilinin altını temizlemesi lazım ve bir şey yutmaması lazım isteğiyle. İsteği dışı bir şey yuttuysa aynı şekilde bunun orucunun bozulmayacağını söylemiş. Mesele kendi isteğiyle kendi kusması veya isteğinin dışında kendisinin kusması. İsteğinin dışında kustuğunda ve kustuğunu yutmadığında gene orucunun bozulmayacağını söylemişler. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.